İlk başta Fazilet'e girerken pek bir beklentim yoktu. Bir arkadaşım öneriyordu. Ailesi benim gelmem karşılığında geleceğini söylediği için. Ben de geleyim ama pek bir beklentim yoktu. Gene yüzeysel anlatırlar, bir süre sonra da bırakırım diye düşünüyordum. Ama aksine e, güzel detaylandırmalar ve e, hocalarımızın güzel hedefleriyle beni etkilemeye başardı ve kitap okuma ve kendi günlük hayatta birazcık otobilincimi arttırdı.
Kur'an-ı Kerim dersinde tecvid kurallarını öğrenerek ve hemen öğrendikten sonra da Kur'an-ı Kerim'i okuyarak öğrendiklerimizi fehmediyoruz, anlıyoruz. Hem de iyi, akıcı şekilde ve tertilli bir şekilde okumaya gayret ediyoruz. İngilizce dersine gelirsek, A journey of a thousand miles begins with a single step. Biz de İngilizce dersine tek bir adımla başlıyoruz. İngilizce dersimizde konuşma odaklı olan özel bir metot kullanarak kısa bir sürede bir yabancıyla basit bir şekilde konuşabilir ya da yön tarif edebilir ve yardım isteyebilir hale geliyoruz.
Fazilet buluşmaları dersleri olarak Peygamberimizin güzel ahlakını işliyoruz. Bu derslerde örnek vermek gerekirse paylaşmak, saygı, sevgi, aileye baba, saygı gibi birçok konuda kendimizi gelişiyoruz. Örnek vermek gerekirse paylaşmak dersini işledik ve bunun üzerinden bir hafta boyunca harçlıklarımızı biriktirdik ve ihtiyaç sahibi ailelere yardımlarımızı yaptık. İslam Akaidi dersimizde ise dinimiz olan İslam'ı daha iyi bir şekilde anlamaya çalışıyoruz. E, aklımızdaki sorulara da yanıtlar buluyoruz.
Fazilet Mektebi'nde çok samimi bir ortama sahibiz. Arkadaşlarımızla uyum içerisinde takım çalışmalarında bulunuyoruz. Eğitimlerimiz halılı bir ortamda işlenmesi ayrıca bize aile sıcaklığı hissi veriyor.
Geçmiş hakkında haberdar olmayan kişi geleceğini planlayamaz ve inşa edemez. Geleceği hakkında herhangi bir fikri olamaz. Medeniyetimizin izinde dersinde geçmişte atalarımızın yaptığı, yaptıklarını, işte kültürümüzü, kültürümüzden geçmişten bize miras kalanları, e, dilimizi, bu tarz konuları işledik. E, dijital dünya meseleleri dersinde de e, internetin evrimi, tarihsel süreçteki gelişimi, Web bir nokta sıfır, iki nokta sıfır, üç nokta sıfır, Metaverse gibi konuları işledik. Beyinle alakalı bir, bir, birkaç dersimiz olmuştu. Çünkü yani bizim bu dersleri işlemede asıl amacımız dijital dünyada faziletli kimseye ihtiyaç duymamız.
Fazilet Mektebi'nde kitap okuma programımız ile kelime hazinemizi geliştirdik. Daha önceleri de kitap okuyordum fakat Fazilet Mektebi sayesinde keyif almaya başladım. Çünkü kitap okuma ve tahlil programları vesilesiyle aynı kitabı farklı bakış açılarıyla değerlendirme imkanımız oldu.
Kendini gerçekleştiren gençlik buluşmaları dersi en önemli derslerden biri bence. Çünkü biz bu derste ben kimim sorusu üzerine düşünüyoruz. Bu soru insana sorulması gereken en önemli sorulardan biri olduğunu düşünüyorum. Bu derste insanın kendisini gerçekleştirmesi için ne yapmalı? Bu mümkün mü? Ergenlik dönemi hakkında bilmemiz gereken bütün konuları Fazilet Mektebi bize, bizlere açıklıyor.
Fazilet Mektebi'nde e, kamp programları, e, sosyal e, sorumluluk faaliyetleri gibi sosyal e, etkinlikler yapıyoruz. Kamp programlarından bazıları işte e, ilk olarak Çavuşbaşı Kişisel Gelişim Kampı, e, Marmaracık e, Ders ve İngilizce Kampı e, ve şu anda da bulunduğum on günlük İngilizce kampı gibi kamplar var. E, e, sosyal sorumluluk ve yardımlaşma faaliyetlerinde ise hediyeleşme, işte gıda yardımı, işte kedi evi gibi günlük programlar, gündelik programlar yapıyoruz. Bunlara ilave olarak da e, sabah namazı programları, işte kabir ziyaretleri ve bu şekilde bir sene içinde e, etkinlikler ve faaliyetler yapıyoruz.
Fazilet Mektebi işleyişimizde sadece hocalarımız değil, biz talebelerle de yürümektedir. Hocalarımızın olduğu gibi biz talebelerin de birçok sorumluluk ve görevleri vardır. Bu sorumluluk ve görevlerde birimler halinde görev alırız. Bu birimler de bilgi, belge, dokümasyon birimi, sosyal medya birimi, bilgi teknolojileri birimi ve bütün Fazilet Mektebi görevlilerin yer aldığı, görevini ifa ettiği genel hizmet birimidir.
Fazilet Mektebi'nde yaygın gençlik hareketlerinin veya çalışmalarının benimsediği gençlerin geleceğin sahibi olduğu anlayışından ziyade gençlerin bugünün bir ortağı olduğu inancıyla hareket etmekteyiz. Fazilet Mektebi'nde gençlerin sadece gelip ders alıp gittiği bir yer değil, aksine aktif rol alarak değişim oluşturduğu bir dinamik inşa etmeye çalıştık.
Fazilet Mektebi, sorumluluk sahibi, kendisini ve çevresini tanıyan, bilen, donanımlı ve fikir sahibi gençler yetiştirmek için uygulanacak olan bir maarif programıdır. Fazilet Mektebi programı, kendisine ve bütün insanlığa şahitlik etme sorumluluğu idrakinde şuurlu bir gençliği oluşturmakta ivme kazanmak ve bu alanda örnek bir model oluşturmayı hedeflemektedir. Fazilet Mektebi programı, talebelerinin ilmi ve kişisel gelişimlerine destek sağlayıp, ilgi ve yeteneklerine odaklanıp, ihtiyaçlarına cevap vererek onların maddi ve manevi alanda güçlenmelerine imkan sağlayacaktır.